Korku arasında.
Ha bir dakika, ben Besim Bey'e hemen sadece bu konuda bir cevap vereyim. Ben bugün dahi bir general beni aradığı zaman telefonda ayağa kalkarım. Hiçbir korkum yok.
Yapma kardeşim, bırak Allah'ını seversen ya. Bırak Allah'ını seversen. Bir general aradığı zaman telefona niye ayağa kalkıyor?
Niçin? Sebebi gayet basit.
Nedir?
Bakın. Komutanım, bir soru soruldu.
He? Evet.
Nezaketini hiç bozmadan.
Tamam, bir şey demiyorum ama.
Ama müsaade eder misiniz?
Evet.
Sırayla konuşalım.
Tamam, konuş.
Teşekkür ederim.
Tamam. Tamam, konuş.
Komutanım hiç nezaketini bozmadan, fevkalade güzel, cümlede teklemeden düşüncelerini izah etti. Bu nedendir biliyor musunuz? Eğitimin kalitesinden. Beğenmediğiniz harp okulunun eğitimin kalitesidir. Üniversitelere giremeyen harp okuluna giriyordu. Bu doğru değil.
Evet öyleydi. Benim zamanımda öyleydi kardeşim.
Bu doğru. Sizin zamanınız beni ilgilendirmiyor.
Ya git bak kardeşim.
Besim Bey, ben konuşuyorum.
Üniversite giriş şeylerine bak. Tamam konuş. Bağırmadan konuş. Bağırma.
Siz de kesmeyin.
Bağırma. Tamam.
Eğer keserseniz müdahale etmek zorunda kalırım.
Tamam, kesmiyorum. Kesmiyorum. Tamam. Bağırmana gerek yok.
Ha.
Duyuyorum seni.
O zaman kesmeyin.
Tamam.